Eviniz çok güzel olmuş Cemile. Çok güzel yapmışsınız, elinize sağlık.
Mete ilk şarkısından kazandığı parayla yaptı. Sonra biz de bir şeyler yaptık. Güzel oldu.
Daha iyi bir semtte, daha geniş bir evde oturabilirsiniz Cemile. Niye yapmıyorsunuz?
Biz burayı seviyoruz. Buraya çok emek harcadık. Emek verilerek elde edilen şeyin değeri bir başka oluyor. Başka hayat istemiyoruz biz. Ben de çocuklarım da.
Mete, daha iyi misin oğlum?
İyiyim, iyiyim.
Tamam, ben kalkayım.
Mustafa'dan bir haber var mı? Neredelermiş anasıyla?
Bilmiyorum anne, haberim yok.
Bul Mustafa'yı. Ben çok merak ediyorum oncağızı. Yüreğim sızlıyor.
Tamam anne, bakacağım içerisine, tamam mı?
Biz geldik.
Beraber misiniz siz?
Gel. Yolda karşılaştık babaanne. Merhaba baba.
Merhaba Aylin'cim. Osman. Gel oğlum.
Ailem içinde en az sarıldığım kişi babamdı. Ama en çok onun kokusunu hatırlarım. Tıraşlı yanaklarına sinmiş sabun kokusu hala burnumun ucunda ve tazedir. Hep gitmeye hazır, her an demir alacak gibiydi. Bana bakışında sevgiden çok mahcubiyet ve teslim olunmuş bir ayrılık hüznü vardı. Bana her sarılışı bir bağışlanma yalvarışıydı. Sırrını bildiğimi bilirdi. Onun için sarılmalarımızda sevinç olmazdı. Biz hep hüzünlüydük. Kucaklaşmamız sır zarfının mührünü yenilemekten başka bir şey değildi.
Mete ne oldu?
Ne oldu abi be?
Bir şey olmamış oğlum, düşmüş.
Ağaçtan mı düşmüş?
Evet, Lemi'nin bahçesine daldım, oradan düştüm.
Sen de amma çaylakmışsın be.
Aylin, kızım senin mahkemen vardı, ne oldu?
Boşandım.
İyi, hayırlısı olsun kızım.
Buna ne oldu?
Aa!
Oğlum!
Oğlum acıyor, ne yapıyorsun?
Sana ne oldu?
Yapma oğlum.
Bu şımardı. Sen beni özlemedin mi?
Buna ne oldu?
Osman?
Ya. Allah Allah. Gel bir dakika, dur, dur.
Buna ne oldu?
Ben gideyim artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.